Merhabalar arkadaşlar, Hareketli Evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karavanımızın projesini çizdirmeye geldik. Arabamız panel van olduğu için sadece arka iki kapıda camımız var. Bunlar da açılmadığı için biz yetersiz bulduk arkadaşlar. Bunun için yan sürgülü kapıya bir tane açılır cam ekletmek istiyoruz. Bugün onun proje çizimlerine geldik. Ayrıca arabamızın içindeki mobilya ve elektrik tesisatını çizdirmeye geldik. Şimdi aşama aşama izleyeceksiniz arkadaşlar. Öncelikle 2 dakikanızı alıp kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Şimdi aşama aşama sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugün ikinci gün proje çizimine gideceğiz. Öncelikle şu sandalyelerimizin montajlarını yapıyoruz. Sabitlememiştik. Şimdi onları sabitleyeceğiz. Bir de buradaki elektrik tesisatının üstündeki yerleri sabitleyeceğiz. Ondan sonra proje çizimine gideceğiz. Birkaç eksiğimiz varmış. Bir tane ocak olmasını istediler mutfak tezgahımızın üzerinde. Şimdi bir tane ocak aldık. Bunu da sabitledik. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi tüm hazırlıkları tamamladıktan sonra tekrardan proje çizimine gideceğiz. Bakalım her şey olduysa proje çizimini tamamlayacağız. Kolay gelsin Fikret Bey.
Sağ ol efendim, teşekkür ederiz.
Evet, şu anda proje çizimine geldik. Böyle bir yerdeyiz. Burada çizecekler projemizi, bakalım. Şimdi aşama aşama sizlere göstereceğim. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu izlediğiniz aslında parça parça proje serüveninin nasıl başladığını anlatacağım ve neler gerektiğini anlatacağım.
İlk öncelikle bizim arabamız kapımızın önünde yatıyordu, yani aslında kullanılmıyordu. Biz de böyle işte bu korona muhabbetinden dolayı falan böyle canımız sıkıldı. Hani bir şeylerle uğraşmak istedik. Dedik ki arabayı karavan yapalım. Yani aslında amacımız karavan değildi. Dedik ki buna iki dedik yatak atalım, döşek atalım falan, böyle kendimize göre bir şeyler yapalım ki gezdiğimiz zaman hani bize yatacak yer olsun. Yaşayalım dedik, hani gittiğimiz yerde evlere para vermeyelim dedik. Ondan sonra böyle başlarken bizim bir tane abimiz var, dedi ki bunları yapmanız için size zaten bir proje gerekli dedi. Hani onları da yapsanız bir proje gerekli dedi. Çünkü yol esnasında bir polis durdurursa dedi, bir trafik durdurursa dedi, sıkıntı yaşanabilir dedi. Biz de dedik ki madem buna proje gerekiyor, asıl bir şey yapalım dedik. Karavan gibi bir şey yapalım dedik. Hani aslında dedik mutfağa koymasak da olur. Böyle bir yatak koyalım gene, bir oturma alanı falan yapalım. Yani sırf hep o maksattan düşünüyoruz. Ondan sonra bizim burada bir tane sigortacı abimiz var. Biz onu aradık işte, biz böyle dedik, böyle böyle bir şeyler yapmak istiyoruz. Burada bir tane Eskişehir'de yaşıyoruz bu arada. Eskişehir'de bir tane karavan projeleri çizen bir abimiz vardı. Onun numarasını attı. İsmi de Aytaç Bey. Onun numarasını attı. Biz onu aradık. Dedik abi biz böyle böyle bir şeyler yapmak istiyoruz. Hani bunun içinde bir proje gerekliymiş. Biz ne yapabiliriz? Aytaç abi bize dedi ki karavanınızın içerisinde bir tane yatma alanı olacak. Ayrıca bir tane oturma alanı olacak. Masanız olacak. Bir tane mutfak tezgahınız olacak. Bir tane musluğunuz olacak ve bir tane de yemek pişirmek için ocağınız olacak dedi. Biz de bunları işte sırasıyla yaptık. Elektrik tesisatını falan yaptık. Zaten bunlar olması gerekiyormuş. İşte biz aslında projeye göre yürümedik. Yani biz her şeyi yaptık. Ondan sonra projeyi çizdirdik. Bu parça parça gördüğünüz videolardan. Şimdi biz her şeyi tamamladıktan sonra tekrardan aradık abi. Dedik ki abi bizim böyle böyle artık bitti, hani her şeyimiz bitti. Artık dedik projeyi çizdirmeye geliyoruz. Ondan sonra tamam dedi, gelin dedi. Biz buradan karavanı aldık işte. Başta da izlediğiniz gibi gittik Eskişehir'de. Teksan sanayisi var. Teksan'a gittik. Orada abimizle buluştuk ilk defa. Dedik ki böyle böyle arabamızda işte yatağımızı koyduk. Yok mutfağımızı koyduk, tezgahımızı koyduk, oturma alanımızı koyduk, invertörümüzü koyduk. İşte tek tek anlattık, dedik elektrik tesisatları buradan gidiyor, oradan gidiyor, oradan gidiyor falan filan. Buraya 12 volt bağlı, oraya 220 volt bağlı. Bunları tek tek anlattık. Ondan sonra abimiz dedi ki tamam abi dedi, fotoğraflarını çekti. Ben dedi bugün içerisinde hallederim dedi. Birkaç güne kadar da hazır olur dedi. Hani belki yarın da hazır olabilir dedi. Tamam dedik. Ondan sonra oradan çıktık işte. Bizi 2 gün sonra aradı. Dedi ki sertifikanız onaylandı, gelip alabilirsiniz dedi. Biz de çıktık işte, gittik aldık sertifikayı. Aslında hiçbir şey yok. Bir tane kare kod var. Fenni muayeneye gittiğimiz zaman onunla ile kontrol ettiriyormuş, yani onu gösteriyormuşuk. Ona göre kontrol ediyorlarmış.
Yani biz de bilmiyorduk daha doğrusu. Hani biz bu işin içine girerken aslında hiç tecrübeli değildik. Böyle internette birkaç abimiz izledik. Onlara göre yaptık. Hani onlardan yardım aldık. Birkaç tane dediler işte bunlar gerekli dedi. Onları yaptık, bunları yaptık. Yani aslında biz de bilmeyerek girdik bu işin içine. Yardım ala ala girdik. Ve ben de işte bu tecrübelerimi sizlere biraz öğretmek istiyorum. Hani tam bir profesyonel şekilde öğretemiyorum çünkü biz de profesyonel değiliz. Bu işte acemiyiz. Hani elimden geldiğince size yardım etmek istiyorum. Dediğim gibi projeyi çizdik, onaylandı. Şimdi kağıdımız var. İşte bir tane kare kodumuz var içinde. Biz bunu büyük ihtimal bu hafta veya diğer hafta fenli muayeneye götürmek istiyoruz. Ama daha biraz şeylerimiz var, eksiklerimiz var, kapılarımız var işte gördüğünüz gibi. Bunları bir şeyleri yapmayı düşünüyoruz. Buraya bir cam açtırtmak istiyoruz. Ondan sonra birkaç tane daha eksiğimiz var aslında. Bunları tamamlamak istiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar biz karavanımızı yaptık. Burada aslında ya biz şöyle söyleyeyim. Biz bunları hiçbir şekilde ustaya götürmedik. Bir tek mobilyalar ve evi dökerken şeye götürdük, ustaya götürdük. Kendimiz işte yapmaya çalıştık böyle babamla ikimiz akşam boş bulduğumuz vakitte veya bir müsait olduğumuz zaman da yavaş yavaş yaptık. İşte parkelerini yaptık. Ondan sonra üstlerini döşedik. Elektrik tesisatlarını döşedik. Hani yavaş yavaş elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Böyle tam profesyonel olamasak da yani vakit öldürmeye yaradık aslında daha doğrusu. Şimdi bu işe başlayacak arkadaşlarımız için diyorum. Hani kalkıp ben size profesyonel bir bilgi veremeyeceğim ama kısacası şöyle söyleyeyim. Bir tane yatmak için alanınız olacak. Bir tane oturmak için, yani aslında kahvaltı hazırladığınız yemek için masa ve oturaklarınız olacak. Ayrıca bir tane mutfak tezgahınız olacak. Ayrıca bir tane de mutfak tezgahının üstünde ocağınız olması lazım. Aldığım bilgiye göre eğer tüple yapacaksınız karavanınızı, yani tüple normal doğalgazlı bir ocak alacaksınız. Havalandırma açmanız gerekiyormuş arabaya. Ama biz elektrikli bir ocak kullandık. Çünkü şu anda hani havalandırma açamıyoruz. Çünkü buraya gerçekten çok doldurduk içinde straforu falan bilmediğimiz için. Hani bu şekilde elektrikli ocak aldık şimdi. İşte bir bu yan tarafa cam açtıracağız şu anda. Dediğim gibi eğer doğalgazlı yani bir tüplü ocak alacaksanız bir tane havalandırma açmanız gerekiyormuş arabaya. Bu şartmış yani. O zaman fenli muayeneden falan geçmiyormuş bildiğim kadarıyla. Dediğim gibi biz şu anda eksiklerimizi tamamladık. Proje işi bu kadar arkadaşlar. Yeni başlayacak arkadaşlara söyleyeyim. Hani kendi çapınızda çok gözünüzde büyütmeyin bu karavan işini arkadaşlar. Hani böyle çok uygun maliyetleri de yapabiliyorsunuz.
Biz aslında dediğimiz gibi amacımız hani kalkıp ticaretten falan değildi. Biz kendi amacımız gezmekti. Hani kendimize göre dedik böyle gezeriz ailecek falan. Biz o maksatla başladık. Hiç böyle ticaretini micaretini düşünmedik. Hani biz bunu böyle yaparız onu. Gayet de hani güzel olduğunu düşünüyorum şu anda karavanın. Bana yorumlarda da belirtirseniz. Hani teşekkür ederim. Aşağıda mesela eksiklerimizi yazıyorsunuz. O olsaydı daha iyi olurdu, bu olsaydı daha iyi olurdu falan gibisinden. Hani eksiklerimizi yazın ki biz diğer bir eğer yapabilirsek karavan, o eksikleri kontrol edip ona göre daha iyi bir şeyler yapmaya başlarız. Hani bu tek seferde olacak bir şey değil. Sizin yardımınızla biz de gelişeceğiz. Hani bizim verdiğimiz bilgilerle eksik olanlar da yerini tamamlayacak. Bakalım, dediğim gibi hayırlısıyla karavanımız bitti arkadaşlar. Fenni muayeneye götüreceğiz. Ondan sonra işte hayırlısıyla bir daha artık kullanıma geçecek. Videolarımız gelecek arkadaşlar. Yavaş yavaş videolarımız gelecek. Öncelikle her şeyi tamamladıktan sonra bir maliyet yapmayı düşünüyoruz. Hani maliyet, karavan maliyeti diye. Çünkü aslında gerçekten uygun bir fiyata düştü. Hani aşırı bir pahalıya gelmedi bu karavan bize. Hani ustaya versek daha mı pahalı gelirdi bilmiyorum ama biz kendimiz yaptığımız için biraz uygun fiyata geldi. Sizlere de ne yapılması gerekiyor? Hani ya şöyle söyleyeyim. Biz şunu yaptık deriz. Siz daha iyisini bilirsiniz. Daha iyisini bulursunuz. Onu yaparsınız. Biz 3 liraya maliyet etmiş oluruz. Belki siz 2 liraya maliyet etmiş olursunuz. Hani o bilgiyi de bize yazarsınız. Dersiniz ki ya şu parkeyi kullanacağını şu parkeyi kullansaydın hem daha kaliteli hem daha ucuz. Veya şu parke daha kaliteli, 2 lira daha fazla verip o parkeyi alın falan gibi. Hani bunları biz de göreceğiz. Hani sizlerin yardımınızla dediğim gibi göreceğiz. Bunları aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bizim yaptığımız karavan bu. Hani elimizden geldiğince bunu yapmaya çalıştık daha doğrusu akşam boş vakitlerimizde. İnşallah sizlerin daha iyisi olur, daha güzelleri olur. Bakalım, dediğim gibi bunu faaliyete geçireceğiz yakında. İşte bu fenni muayeneden geçerse birkaç eksiğimiz var dediğim gibi. İşte aracın da kendi adına eksikleri var. O yağısı, suyu falan diye için. Çünkü aracımız 4-5 senedir yatan bir araç olduğu için birkaç tane eksiği var. Onları düzelteceğiz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü desteğinize ihtiyacım var. Hani yeni bir kanal olduğumuz için ne kadar destek görürsek o kadar daha hevesleniyoruz. Yani siz de kendiniz daha iyi bilirsiniz. Bakalım karavanımızın videoları gelecek, yani ondan bahsediyordum. Maliyet videosu gelecek yakında. Ondan sonra aracımıza tente yaptırmaya çalışıyoruz. Yani tente yapıyoruz. Onun videosu gelecek yakında. Ondan sonra bir daha gezdiğimiz yerlerin videosu gelecek. Hani örnek veriyorum size, İzmir'e gittik. İzmir'in videosu gelecek. Çanakkale'ye gittik. Çanakkale'nin videosu gelecek. Böyle kendi çapımızda bir videolar çekeceğiz. Sizlere de göstereceğiz gittiğimiz yerleri. Tanıtacağız, güleceğiz, eğleneceğiz.
Bakalım nasıl olacak. Takip etmeyi unutmayın dediğim gibi. İzlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Arada böyle girin videolara bakın, çok mutlu olurum. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.